Ne? Ahan da oradalar işte Kerem komiser, koş koş. Ali ile Wednesday'i yakalamışlar.
Vay, bizim bu ufaklığın adı Ali'ymiş demek ki. Ali, bak deden seni ne kadar çok seviyor, gördün mü? Arkadaşım Wednesday'i de atlamadan geçemiyor.
Az sonra.
Ya Kerem komiser, gecenin bu saati diktin bizi ayağa. Elimizde kazma kürekle nereye gidiyoruz Allah aşkına?
Ya fakir, çok ses çıkarma kardeşim. Ben seni güzelliğe götürüyorum, gel sen.
Valla Kerem komiser, şu an en güzel şey evimde sıcacık yatağımda uyumak olacaktı. Valla güzelliğe mi gidiyoruz, hüsrana mı gidiyoruz belli değil.
Şu işi bitirelim de sen gör bakayım güzellik mi hüsran mı? Onu o zaman karar verirsin fakirciğim.
Gece gece amma gizem yarattın Kerem komiser. Allah aşkına ne çıkabilir ki?
Tamam fakir tamam, patlama, geldik işte. Zaten baksana şehrin hemen yanındayız, çok yakınız. Merak etme yani, birazdan evinde olursun. Ama işte tam bu bölgeyi kazacağız fakir, kazacağız.
Ne?
Arkadaşlar ben İlker. Birazcık hatırım varsa lütfen bu kanala abone olmayı unutmayın. Birlikte Emrecraft kanalını 100.000 abone yapalım. Sizlere çok güveniyorum. İsterseniz bir günde bile yapabilirsiniz bunu. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Kerem komiser, ne kazmasından bahsediyorsun? Tamam elimizde kazma kürekle geldik de ben hiç böyle bir şey beklemiyordum. Niye kazacağız burayı?
Bak fakir, ben bu polislik komiserlik hayatından sıkıldım artık. Aldığım duyumlara göre burada hazine var. Şimdi seninle o hazineyi çıkaracağız. Ben polislikten kurtulacağım. Sahil kasabasına yerleşeceğim. Sen de zengin olacaksın.
Kerem komiser, sen ciddi misin? Bunu benimle yapıyor olman benim için bir şeref be şeref. Çok mutlu oldum. Kerem komiser, hadi kazalım. Zengin olmamız lazım bizim.
Aynen öyle fakircim, aynen öyle kardeşim. Ben her şeyi kafada planladım. Aşağıdan ne çıkarsa yarı yarıya bölüşeceğiz. Ben zaten bir daha defolup gideceğim buralardan oğlum. Bence sen de öyle yap.
Dur Kerem komiser dur. Önce bir paraya ulaşalım. Altınlara elmaslara ulaşalım da ben ne yapacağım ondan sonra karar vereceğim.
Hadi fakircim, ben bu bölgeyi kazmaya başlıyorum kardeşim. Sen de bir işin ucundan tut. Hemen bitirelim. Paraları bulup defolup gidelim oğlum buradan. Defolup gidelim.
Aynen Kerem komiser. Biraz acele edelim. Vallahi billahi bak kendime yeni araba, sıfır villa, her şeyi yapacağım kendime. Her şeyi bir bulalım şunu yeter ki. Ya Kerem komiser, sana bir şey söyleyeyim mi? Seni çok fena kandırmışlar var ya. Ulan amma çok kazdık, hiçbir şey çıkmadı ya.
Ya fakir, aldığım duyumlar yanlış olamaz kardeşim. Burada bir yerde olmalı. Bence biraz daha aşağı inelim.
Ya sen dalga mı geçiyorsun Kerem komiser? Zaten betona kadar indik. Daha bunun altına kazma kürekle nasıl ineceğiz Allah aşkına?
Ne? Allah! Fakir ne oluyor bu sallantı da ne? Çabuk kaç kardeşim, çabuk kaç, yıkılacak lan, aşağı düşeceğiz iyice.
Ya Kerem komiser dur dedim, dur beni bekle, çok korkuyorum. Ya o da neydi öyle ya, vallahi aşağı yıkılacaktık iyice.
Ha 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 ha! Sonunda gün yüzüne çıktık. Gün yüzüne çıkmamızı sağladı enayiler.
Zaten bizim de yeryüzüne çıkmamıza çok az kalmıştı. Ama onlar işimizi kolaylaştırdı.
Ya Savaş, bence o insanların amacı bu değildi. Bizi yeryüzüne çıkarmak değildi.
Ya Barış, kapa çeneni kapa. İşte bu gördüğün koca şehir var ya, bu şehri bitireceğiz. Yok edeceğiz. Taş üstünde taş bırakmayacağız.
Ben hiçbir şey yapmıyorum, hiçbir şey. O insanlar zararsız. Bize zarar vermek istemezler.
Ulan aptal, onları nereden tanıyorsun? Bu kanıya nereden varıyorsun ha? Benim adım Savaş, Savaş. Ben ne istiyorsam o olacak, haberin olsun.
Benim adım da Barış. Görelim bakalım ne olacak. Ya fakir, neler oluyor böyle, neler oluyor? Çok gizemli şeyler oluyor.
Ya senin yüzünden başımıza gelmeyen kalmıyor Kerem komiser. Altıma sıçacağım korkudan. Ben eve gidiyorum, hadi görüşürüz. Ya of of, takıldık Kerem komiserin peşine. İnşallah yine şehrin başına bir şeyler gelmez Kerem komiser yüzünden.
İşte bu. Sonunda sabah oldu. Şimdi her yeri yok etmeye başlayabiliriz.
Savaş, lütfen yapmayalım savaş. Lütfen, İşin gücün savaşmak ya.
Kes sesini Barış. Ben ne yapıyorsam onu yap.
Kısacası dün gece çok gizemli olaylar yaşadık Kerem komiserle.
Vallahi başımıza gelmeyen kan ne? Kaçın çabuk. Ulan bu da ne, bu yaratık nereden geldi? Ulan ne bu böyle?
Allah, kaçın beyler, balta var elinde, kesecek bizi.
Demek kaçıyorsunuz he? Kaçın kaçın. Bütün şehri yok edince siz de yok olacaksınız zaten. Bakalım o zaman nereye kaçacağınız.
Ya Savaş, Allah aşkına biraz onlar gibi olmaya çalış. Neden sürekli böyle savaş yanlısın? Lütfen iyimser ol biraz. O insanların da bir hayatları var ve sen onu yok etmeye çalışıyorsun. Yapma.
Kes hadi sesini be, kes sesini. Vallahi senin de canını okurum bak şimdi. Evet, başlayalım bakalım polis merkezinden. Her yeri talan edeceğiz, tamam mı Barış?
Ya Savaş, dur lütfen, yapmayalım. Beni de kendin gibi görmeyi bırak artık lütfen.
Sana soru soran da kabahat zaten. Kes sesini Barış, kes sesini. Seni de bertaraf ederim. Yok ederim seni de.
İyi de bu insanlar bize bir şey yapmadı. Onlardan ne istiyoruz?
Buralardan defolup gitmelerine ve bu şehri yok etmeyi istiyoruz. Her şey bizim olacak ve onlar buradan kaybolacak.
Ama bu hiç doğru bir şey değil Savaş. Lütfen yapmayalım. Onlarla iyi geçinelim.
Sen gerçekten salaksın Barış.
Ne? Beyler, polis merkezimin haline bakın. Ne hale getirmişler. Güzelim yerimi ne hale getirmişler.
Kerem komiser, bunlar sadece burayla kalmayacaklar bence. Bütün şehri talan edecekler. Ne yapacağız biz?
Bilmiyorum fakir, bilmiyorum. Buraları nasıl adam edeceğiz biz? Şuraların haline bak, ne hale geldik ya.
Aynı şeyi evlerimizi de yapacaklar Kerem komiser. Yatacak yerimiz bile kalmayacak herhalde.
Yapacağımız şeyi söylüyorum beyler. Elimize silahları alıp karşılarına dikileceğiz. Ya bizi dinleyecekler ya adam olacaklar. Buraları eski haline getirip adam gibi hapiste yatacaklar ya da ölecekler.
Doğru söylüyorsun Kerem komiser. Ama bir yerde hata yapıyorsun. Elimize silahları alıp karşılarına dikileceğiz. Ama onları öldürmek için karşılarına dikileceğiz.
Hadi o zaman hadi başlayalım bir an önce. Arayalım şunları.
Evet beyler, koşturun koşturun. Şimdi operasyon zamanı. Çok fena yapacağız onları.
Ne? Aha oradalar işte Kerem komiser, koş koş. Ali ile Wednesday'i yakalamışlar. Çabuk bırakın lan çocukları. Çabuk bırakın. Yaratıklar, siz de kimsiniz böyle? Ali, Wednesday iyi misiniz dedeciğim? Ali dedeciğim iyi misin?
Vay, bizim bu ufaklığın adı Ali'ymiş demek ki. Ali, bak deden seni ne kadar çok seviyor gördün mü? Arkadaşım Wednesday'i de atlamadan geçemiyor.
Merhaba merhaba. Biz Savaş'la Barış. Bu şehre yeni geldik. Ama ben böyle şeyleri yapmayı hiç kabul etmiyorum. Savaş bana zorla yaptırıyor. Asla istemiyorum böyle olmak. Sizle iyi geçinmek istiyorum. Kimsiniz ulan siz? Kimsiniz? Bu şehre nasıl geldiniz? Kim getirdi sizi buraya? Anlamıyorum ki. Nereden türedi bunlar?
O çocukları bırakmadığınız sürece tehdit altındasınız. Sizi de ateş edip öldürmek zorunda kalacağız. Bırakın o çocukları çabuk, bırakın.
Dedeciğim, Kerem komiser, yalvarırım bizi kurtarın. Belim kırıldı, yemin ederim belim kırıldı. Ulan adamın eli benim boyumdan büyük. Kurtarın bizi. Fakir amca lütfen kurtarın bizi lütfen. Öldürecek bu adamlar bizi. Çok korkuyorum ya. <laughs>
Beyler, ateş ettiğimiz takdirde çocuklara zarar verme ihtimalleri doğuyor. Bunu göze alamayız beyler, göze alamayız.
Kerem komiser, göze almalıyız. Birinin kafasına ben sıkacağım, diğerinin sen. Aynı anda vurursak ölür giderler. Çocuklarımız kurtulur böylelikle.
Fakir, ani kararlar vermeyelim kardeşim. Allah korusun. Ne olacağı belli olmaz. Bunlar belki de ölümsüz, nereden biliyoruz? Yani baksana ne kadar rahatlar silahların önünde.
Ne yapacağız o zaman? Ne yapacağız? Kafayı yiyeceğim şimdi ya. Kafayı yiyeceğim.
Olacak şey çok basit. Bu şehirden defolup gideceksiniz. Biz de bu şehri yıkıp bize göre inşa edeceğiz. Bize göre.
Savaş, hadi kardeşim, bırakalım şu çocukları. Onların hiçbir günahı yok, suçu yok. Bırakalım hadi. Biz de gidelim, kaybolalım buralardan.
Kes sesini Barış aptalı, kes sesini. Gidebiliyorsan git hadi. Bana bağlısın oğlum. Hareket bile edemezsin.
Ya şunlara bakın. Bunlar bizden çok birbirlerine düşman. Nasıl anlaşıyorlar? Beraber aynı anda nasıl hareket edebiliyorlar böyle? Merak etmeyin çocuklar. Kurtaracağım sizi, kurtaracağım.
Ne? Başka bir yerden başka sesler geliyor.
Arkadaşlar sonraki bölüm çok aksiyonlu olacak. O yüzden kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi sağdaki ve soldaki videolara tıklayarak süper ötesi videolara gidebilirsiniz. O videolarda bekliyorum sizi. Hoşçakalın.